Teşekkür ediyorum. Bu ödülümü bana her daim destek olan önce aileme, eşime ve daha sonra bu ekip işi aslında Bozüyük Atak ve Söğüt Atak'a çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma geldi. Tebrik ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz efendim. Efendim, sosyal medya özel ödülümüze geldi sıra. Sosyal medya özel ödülümüz Sayın Bayram Yegün'e gidiyor. Bayram Bey'i alkışlarınızla ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Bizimle beraber değiller şu an anladığım kadarıyla. O halde Bozüyük'ün en iyi kasap Steakhouse firması Cindili Restoran Sayın Mehmet Çoban. Ödülünü almak üzere Sayın Çoban'ı sahneye davet ediyoruz.
Ödül için çok teşekkür ederim. Unutmayın, et giren yere dert girmez. Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Devam ediyoruz. Yılın en genç iş kadınına gidiyor sıradaki ödülümüz. Sayın Özlem Nur Toraman. Alkışlarınızla ödülünü almak üzere Sayın Toraman'ı sahneye davet ediyoruz. Yılın en genç iş kadını.
Craft Organizasyon'a teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Efendim, Bozüyük'ün en iyi kahve konsept mekanı Gri Kafe diyelim mi? Ödülünü almak üzere de alkışlarınızla Gri Kafe sahiplerini sahneye davet edelim. Bozüyük'ün en iyi kahve konsept mekanı. Alkışlarınızla Gri Kafe.
Öncelikle beni bu ödüle layık görenler için teşekkür ediyorum. Buradan bana bu yola çıktığımda destek olan sevgili dostumuz Erdal Bey ve sevgili Hanım'a da çok teşekkür ediyorum Korner Kafe'ye. Ve buradan benim en büyük destekçim Mevlana Doğan'a çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şimdi ödül törenimize devam edeceğiz ama öncesinde yine bir teşekkür plaketimiz olacak. Teşekkür plaketini vermek üzere Sayın Ersin Güner ve Sayın Osman Deniz'i sahneye davet ediyoruz efendim. Alkışlarınızla teşekkür plaketlerimizi almak üzere kendilerini. Sayın Ersin Güner ve Sayın Osman Deniz. Şu an aramızda değiller. Devam ediyoruz ödül törenimizde. Bozüyük'ün en iyi nakliye firmasına gidiyor sıradaki ödülümüz. Alkışlarınızla Yetkiner Nakliyat, Sayın Serkan Yetkinler'i ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz efendim. Bozüyük'ün en iyi nakliye firması Yetkiner Nakliyat, Sayın Serkan Yetkinler ödülünü almak üzere sahneye geliyor. Sayın Yetkinler aramızda değiller galiba. Devam ediyoruz. Bozüyük'ün en iyi taksi şoförüne verelim o zaman sıradaki ödülümüzü. Efendim, Bozüyük'ün en iyi taksi şoförü. Alkışlarınızla Ahmet Uysal geliyor kürsüye ödülünü almak üzere. Ahmet Bey de bizimle değillermiş maalesef. Bozüyük'ün en iyi epilasyon firması Estetika Güzellik Merkezi Sayın Özlem Levent'i sahneye davet ediyoruz ödülünü almak üzere. Bozüyük'ün en iyi epilasyon firması Estetika Güzellik Merkezi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim, Bozüyük'ün en iyi otomotiv firması ile devam ediyoruz ödül törenimize. Teknik Oto, Bozüyük'ün en iyi otomotiv firması Teknik Oto, Sayın Selahattin Özkan ve Harun Özkan'ı alkışlarınızla ödüllerini almak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Embu'nun ateşinde kavrul, kül gibi hisler kime savrul. Küçücüktüm, gözlerim ağrul, hiç baktın mı sokağına da savrullar. Ebeveynleri kampüs, anlıyor pembe değilmiş panjurlar.
İyi geceler. Emeğe geçen herkese teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Ve şimdi alkışlarınızla yılın en iyi çıkış yapan modelini anons etmek istiyorum. Efendim, yılın en iyi çıkış yapan modeli Defne Asel Öztürk. Sayın Öztürk'ü ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Aramızdalar mı acaba? Evet, bizimle birlikteler. Yılın en iyi çıkış yapan modeli Defne Asel Öztürk efendim.
Herkese iyi akşamlar. Emre Başbuğ ve Craft Magazine'e teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şimdi sıradaki ödülümüz Bozüyük'ün en iyi düğün salonuna gidecek. Efendim geldik gördük. Bozüyük'ün en iyi düğün salonu, başka düğün salonu diyoruz ve ödülünü almak üzere Sayın Talat Halepoğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Bozüyük'ün en iyi düğün salonu, başka düğün salonu Sayın Talat Halepoğlu. Kendisi ev sahibimiz, teşekkür ediyoruz.
Hepinize iyi akşamlar. Bu ödülden daha önemlisi hepinizi burada ağırlamaktan onur duyuyorum. Umarım sizi iyi ağırlamışızdır. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Şimdi iyi alakası demek olmaz. Beğendilerse bir alkışlasınlar bence yani. Öyle olması lazım sanki. Ortamda beğen varsa bu olması lazım. Bir de şunu söyleyeyim. Biz bu akşam bundan sonra after party yapıyoruz diğer tarafta. Yan salona geçeceğiz. Gelmek isteyen varsa hani içeceğimiz var, her şeyimiz var. Saat 1'e kadar, 2'ye kadar hep beraber eğleneceğiz Allah izin verirse. Teşekkür ederim. Talat abi benim için çok değerli. Neden değerli olduğunu söyleyeyim. Ben Bozüyük'te bu işe başladığımda anlaştığım ilk salon biliyorsunuz Çalı'ydı ne yazık ki. Ve sonrasında bir takım problemler oldu, şu oldu, bu oldu. Biz bölgedeyken sağ olsun Eskişehir'in komite başkanı, ses sanatçılarından Mustafa abimiz araya girdi. Talat abinin numarasını verdi. Ve Talat abiyle kontak kurduk. Ve onun sayesinde şu an burada proje yapıyoruz. Yani beni yormadığı için, beni mutlu ettiği için, yani ömrümde böyle bir salon görmedim. Muazzam bir yer. Kendisine çok teşekkür ederim. İyi ki varsın abi. Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abiciğim.
Ben teşekkür ederim. Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Cansın abi, cansın. Teşekkür ederim.
Sayın Talat Halepoğlu'na bir kez daha teşekkür ediyoruz ev sahipliği için. Efendim alkışlarınız Bozüyük'ün en iyi otolastik firması için gelsin. Yerlikaya Ticaret'e gidiyor ödülümüz. Ödülünü almak üzere Sayın Alperen Yerlikaya'yı sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla.
Ödülü vermek üzere Liste Organizasyonu sahibi Sayın Zülküf Oğuz'u sahneye alıyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Burada olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Bu ödülü firmamız için babam aramızda şimdi herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş ödül törenimizin sonuna geliyoruz. Son bir ödülümüz kaldı. Bakalım kime gidiyor? Efendim alkışlarınızla yılın en iyi seramik tasarımcısına gidiyor ödülümüz Sayın Erdem Gülkan'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Şimdi Erdem Bey benim için çok değerli, çalıştığım Eczacıbaşı'ndaki fabrika müdürümdü. Şu an gelemedi ne yazık ki rahatsızlığından kaynaklı. Fakat şu an daha önemli bir ödül var bence. Bozüyük'ün en iyi kadın kuaförü Sayın Kübra Kocalar'ı sahneye davet etmek istiyoruz. Eğer burada mümkünse kendisi. Kendisi ödüllere doyamadı. Proje kapsamında bizim komisyonumuz sağ olsun bayağı aktif çalıştı, bayağı uğraştı ve bu süreçte bize hep destek verildi. Kübra Hanım'a teşekkür ederiz. Teşekkür
Değil mi gerçekten? Ben bu sefer eşime teşekkür etmek istiyorum. Ve beni her gün evde sabırla bekleyen kızıma Birce'ye teşekkür etmek istiyorum. Bana destek olan canım arkadaşlarım, canım aileme, bu ödülü onlar adına alıyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ya şimdi herkes teşekkür etti. Bir de ben teşekkür edeyim. Ben yapmış olduğum işlerde psikolojik olarak sürekli sıkıntı yaşıyorum. Ve benim için değerli bir insan var. Bozüyük'ün bana kattığı tek artı Kübra. O da sağ olsun buraya geldi. Tek istediğim şey şu, şu an şurada bir fotoğraf çektirmek istiyorum kendisiyle eğer zahmet etmez gelirse çok mutlu olurum. Onun dışında da hiçbir ihtiyacım yok. Kübra'mla bir fotoğraf alırsak.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Ricam şu, gecemiz şu an için bitti. Yarın devam edeceğiz diğer tarafta. Gelmek isteyen varsa gelebilir. Gelmek isteyen canı sağ olsun. Dediğim gibi umarım beğendiniz. Bozüyük'e bir artı katmaya çalıştık. Umarım katmışızdır. Katamadıysak da canınız sağ olsun. Hepiniz iyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Çok sağ olun.
Efendim, The Craft Magazine ödülleri gecemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ödül alan birbirinden değerli isimlerimizi bir kez daha kutluyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ayda iki ayda 50 M. Otobanda baba gaz yeni Benz. Boynumdaki chain, kalbimdeki pain. Deli yüreğim, deli yüreğim. Shawty know my name, shawty know my name. Cebimde cash money, baby Lil Wayne. Bebeler gece kapına gelir sanki Halloween. Kafam pişmiş, üstüme gelme, yakarım seni. Eli dolu o hayatta yaşam sebebim. Bebeğim, senin için bütün emeğim. Aa, konuma shawty, belki gelirim.
Ters çevirme, ters çevirme.
Böyle yaptığım zaman motorlar yani otomatik. Önceden öyle yapıyorlardı, o salak motorlar vardı.
Geleceğim.